Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Ha dur. Nereye girecektik lan söyleyin bir.
Bora yaz, Bora yaz.
Bu Rigorzi P V P, yani P V P derken Türk server.
Imhotep miydi la?
Bora yaz kanka.
Tamam.
Şimdi biz silahlı milahlıyız. Hani şey çekmeyeceğim artık, rehber çekmeyeceğim. Çoğu insan biliyor artık. Direkt yardıracağız. Başka bir şey yapmayacağız yani. Bir de bugün
Adam öldüreceğiz, öleceğiz. Geri dirileceğiz.
aynen bu ha bugün Kemal var. Bir de e, bir tane de arkadaşımız var, Deniz. Deniz.
Merhaba arkadaşlar.
Ha Kemal'i biliyorsunuz.
Hadi oğlum Bora yaz gidelim.
Kemal'i bilmeyen mi var? Ya ben Boras'a girdim.
Kemal.
Biliyorum.
Ben ne geliyorum?
Biz aslında kaç gündür oyun oynuyoruz ve kaç gündür de öldük.
<laughs> Aynen öyle.
Geri doğduk. İtem toplayıp yine öldük. Tövbe.
En fazla hayatta kaldığım çar lan bu. Acaba on dört saat ayakta hayatta kaldım lan.
Ben ben bir gün sekiz on sekiz saat mi ne durmuştum.
Benim iki saat lan bu uçar.
iki saat.
Oğlum yeni açtım o yüzden.
Oyunda rehber çekmeyeceğiz değil mi?
Yok yok. Rehber yani istek olursa çekeriz, o da sıkıntı değil.
Tamam. Tamam.
Salla ya. Olursa çekeriz oğlum. Başlayın şimdi. Of, acayip itemler var. Ömer kanka şimdi biz seninle aynı yerde başlayacağız.
Yan yana aynen. Ağacın altında.
Aynen.
Aynen, bir tek ben Kemalgil'le diyelim.
Biz geliriz oğlum yanına.
Şimdi, ama ben Ekos'un oralarda olduğum için sorun olmayacak.
Geliriz geliriz.
Tamam.
Haritayı bir göstereceğim. Ekos Smallville olduğumuz yerleri. Şimdi açılsın bir oyun. Yükleme yeri.
Ya, takıldığımız yerler diyelim.
Evet.
Kanka beni koru bak başladığın zaman.
Ben bir başlasam koruyacağım.
Bak benimki açılmak üzere, açılsın inşallah açılacak.
Tam açıldı.
İnşallah oyunda sabahtır, yoksa deliririm.
Sabah.
Sabah sabah.
Şimdi kimler var?
Allah'ıma şükürler olsun.
Oo gençler burada. Dimplord tamam, o bizden Enduruk. Ha.
Şişim geldi.
<laughs> Git yapın abi mafya.
Kanka beni bekle, geliyorum ben de.
Ölürüm ölürüm zaten.
Dört kişi var bizim dışımızda şu an. Ha.
Şu anda ben Ekos'u görebileceğim birazdan. Görebileceğim.
Şimdi biz ne yapıyoruz söyleyeyim. Neredeyiz biz? Kemal gelmedi doğru.
Geliyorum geliyorum, az kaldı.
Smallville'da, yani Smallville'in dışında hemen ee, bir tepede pustuk. Önceki çatışmadan dolayı.
Aynen kanka, ağacın altında.
Çünkü saldırdılar bize.
Ya ben nereye gidiyorum lan?
Tek bir Allah'ın kulu görmez lan oradan. Oradan.
Beyler buradan Ekos'u görebiliyor oraya.
Ekos'un orada dikkat et. Zombi ormanlarda.
Yok kanka yok, o başka server'a girdik.
Ha doğru.
Geldin mi kanka?
Ben bir işeyip geliyorum.
Gel. Ha, git abi tamam. Söylemene gerek yok.
Geldin mi?
Gel. Şimdi bir buluşma bölümü olacak da yakında olduğumuz için çok sıkıntı olmaz diye umuyorum. Değil mi?
Aynen aynen. Hadi gel.
Buluşacağız.
Oğlum hadi ya. Üf, şey geçsin geliyorum.
Rigorz'un de reklamını yapıyoruz burada ama. Yani. Olsun. Türk yani. En azından.
Geldim beyler.
Ah, İnşallah copyright falan yemeyiz değil mi lan?
Kanka şuradan toplayak hadi.
Rigorzi admini falan bir şey demez.
He?
Rigorz'un admini görse videoyu.
Ne diyecek abi ya?
İstediği kadar görsün, bir şey deme, demez herhalde ya. Çünkü video çeken kanallar var.
Kanka böyle gideceğiz.
Tanıtıyoruz bir de onu ya. Neyse bir şey olmaz. Ha.
Ya mesela hani Rigorzi Edit Play diye bir video çekenler var. Benim gayet hoşuma gidiyor zaten. P V P çekiyorlar.
Hı hı.
Yani çok hoşuma gitti yani benim.
Kanka dikkat et lan. Ben buralardan korkuyorum.
Arkandayım. İki tane Rambo bıçağı var. Şu be, şunu şuraya alalım.
Bende var ama bıçağı valla.
Tamam. O zaman bir tanesi.
Ne oldu?
Kim geldi konuşmaya?
Bu.
Bilmem.
Bir
Burak mı geldi? Ha Burak gelmiş. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk da ben gidiyorum.
git git.
Olmadı. Tamam sen yap.
Biz Mersin'e, Deniz Mersin'e gidiyoruz.
Ya he he.
Gerçekten Emirgil'in yanına.
Kimin?
Emirgil büyük babamgil orada.
Oğlum özel şeylerinizi konuşmasanız. Başka çareye geçseniz olmadı.
Özel değil.
Oğlum videodayız bir dur ya.
Aynen Burak video çekiyoruz, görüşürüz.
Videodan. Video mu çekiyorsunuz?
Şurada backpack mi var lan?
Tamam sen
Ben de geleyim mi?
Oha!
Diye.
Kemal bir gelsene, şu backpack mi?
Herhalde backpack kanka.
Yok lan yok. Poşet poşet git git.
Salla.
Yemin ederim poşetmiş yani, sevindim. Ama niye?
Ne oldu oğlum? Deniz.
Ayı!
Deniz sen neredesin?
Ne öyle? Beyler daha doğru bir zombi dolmuş. Aklınız durur. Şu anda dağdayım abi.
Oğlum biz
Dur geliyoruz biz geliyoruz.
bize geldiğimizde vardı bir sürü zombi. İt sürüsü gibi zombi topluyoruz biz oraya.
Aha.
Yeni mikrofon alacağım. Normal mikrofon alacağım yani.
Ara sıra aynen senin sesin şey.
Kulaklık mikrofon.
Kanka şimdiki mikrofon anormal miydi?
Niye kötü mü lan?
<laughs> Normal mi? Normal mikrofon alacağım dedin ya.
Şimdiki bu kulaklıkla beraberdi.
Bir saniye ben bir Ekos'ta olan var mı yazıyorum.
Yazma lan yazma.
Hayır hayır yani bir şey diyeceğim. Dur.
Alırız oğlum varsa.
Small'da bence biri var olabilir.
Alırız onu ya.
Alırız.
Six Hour var.
Sorun değil de bende silah.
Bir dakika bekle, bir inventory'yi göstereyim. Kemal bekle.
Göster kanka.
Antibiyotik, ağrı kesici, kutu soda, tentürdiyotlu bandaj.
Allah aşkına bir bana gelsin antibiyotik bassın ya.
Tamam. İki tane B doksan iki, bir Desert Eagle, iki Rambo bıçağı, çikolata Hindistan,
Var oğlum bizde dolu lan.
Şimdi siz neredesiniz?
Hindistan ceviz suyu, doping, Six Hour, M dokuz, siyah kask.
Geliyoruz geliyoruz.
Ben Ekos'a girmem ama.
Girme girme.
Girme biz geliyoruz.
Ekos'un dağındayım.
Daha açık iyi.
İnşallah bug falan olmaz veya
Korktum lan.
Server altı kişi lan.
oynatmaz.
Bizden ee, üç kişi daha var.
Abi üçü, üçü biziz zaten. Sorun değil. Ar-, as-, aslında ama arkadaşlar biz daha fazla kişiyiz.
Niye?
Daha fazla kişiyiz biz.
Şu an üç kişiyiz ya, daha fazlayız normalde.
Abi yani şimdi üç kişiyiz ya. Mesela Burak var. Sonra kim vardı başka la?
Kaan.
Devrim var.
Ha devrim var aynen.
Ferhat filan geliyordu ara sıra. Ferhat'ı biliyorsunuz.
Buradan Ekos'u. Ha, ha. Ekos'u buradan görüyoruz kanka.
Biliyoruz.
Neredesiniz kanka?
Orada büyük kayalık var ya. Yolun orada.
Ben vallahi dağdayım.
Tamam geliyoruz. Burada dikkat etmek lazım.
Neredesin Ömer? Ha.
Burada dikkat et.
Büyük bir büyük bir kaya var değil mi?
Ha.
Aynen aynen dışında. Yola doğru.
Yolun hemen yanında değil mi?
Aynen aynen oradayız.
Geliyorum oraya o zaman.
Gel ama dikkatli gel.
Zombi çekme.
Tamam tamam. Oha burada kaldım lan.
Oğlum sen onu bırak, ben bugger'ım lan. Ne biçim bug'da kaldım, çıktım lan bug'dan. Sor Ömer'e.
Sen dağdan aşağı nasıl iniyorsun görmeliydin.
Dağın içine girdi, dağın içinden çıktı.
Ekos'u tarayalım mı lan?
Ekos'a girip ne yapacağız abi?
Ekos'u girelim mi lan? Belki bir şey buluruz.
Silah mı çıkıyor?
Beyler size doğru geliyorum, vurmayın ha.
Gördün mü bizi?
Göremedim ama tahmin ettiğim yerdesin.
Yalnız oyunun bir saçmalığı var. E, ton balığı konservesi normalde et ya. Çıtır çıtır ses çıkıyor yiyince.
Sen onu bunu bırak da lokum lokum lan, lokum yumuşacık şey değil mi? Çatır çutur ediyor.
Aynen aynen.
Ben onu ilk geldiğimden beri söylüyorum herkese. Lan ben nereye gidiyorum? Tamam tamam.
Abi bu kendi kendine silah değişiyor. Niye böyle anlamadım.
Kim lan?
Bana silah verebilecek misiniz?
Vereceğiz. Şu.
Hmm,
Veririz. Mossberg veririz. Bende var bir tane Mossberg.
Aman Mossberg verme de başka ne verirsen ver.
Başka hiçbir şey yok ki. Bir tane Desert
Ben B doksan iki vereceğim.
Gördüm sizi bak, zıplıyorum.
Eagle veririm. Tamam tamam gördüm ben.
Allah'ıma
Al kanka Desert.
gözüm.
Bekle, B doksan iki de atayım.
Tamam.
Şurada B doksan iki.
Al kanka bir de Mossberg.
Rambo bıçağı vereyim mi?
Yok kanka var var.
B doksan iki ben aldım.
Rambo bıçağını vereyim mi?
Tamam al sen.
Ha yok var.
Ya bende tamam az buz silah var. Yemek filan suyu olan var mı hele hele su?
Bekle.
Biri de
Oha B doksan ikinin mermisi yok lan.
al, tekrar al dur.
Yere at, yeniden al.
Mermisiz oğlum.
Mermili.
Bir tane daha var bak, Hindistan cevizi suyu al bir tane daha. Sen alma lan. Deniz alsın al.
Almadım almadım.
Beyler eyvallah, silahlarım biraz daha oldu en azından. Evo'nun sekiz mermisi vardı zaten, onu geç. Bir B doksan iki vardı, bir de M.
Evo nasıl silahtı lan, bir göstersene. Eline al.
Evo üç var ya kanka.
Şu kanka ya şu.
Ha tamam.
Onu kullanma lan, Mozberk'i al.
Yok ya sekiz mermisi var ya ondan diyorum zaten. Bak e, iki tane, üç tane büyük silahım var. Evo, M P beş, Mossberg, üç tane de tabanca var. B doksan iki, B doksan iki, B seksen yedi.
İyi lan.
Oğlum niye benden Mozberk'i aldın o zaman?
Abi mermisi az bunun.
E, M P beş vardı bir de.
Ay.
Abi M P beş nefret ediyorum ben M P beşten. Hiç güzel bulun.
Ver ona, bana ver, bana ver.
Oldu. Onda benim mermisi var onda bende.
Six Hour'ı vereyim sana.
Şimdi soy geldi. Bak şimdi.
Elimdeki.
Bak şimdi. Kaç mermi var?
yirmi beş.
Yürü git lan. otuz mermiye.
Ver ver ver. Ver. M P beşi ver sadece lan. Lan gel gel.
M P beş.
Six Hour'ı vereyim ben sana.
Allah Allah daha. Bir şey olmaz. Al.
Mermisini al. Ver değil mi? Ver. Ha, M P beş. Ben Six Hour çok beğenmiyorum. Güzel bir silah. Çok güzel silah hem de ama. M P beşte daha iyiyim yani. Daha iyi nişan alıyorum.
Biraz malda adam olabilir mi ya?
Biz geldik oradan göremedik.
Oğlum eline tabanca al lan.
Bu Deagle'ın bir tane mermisini kim kullandı?
Aslında neyse.
Ben zombiye ateş ettim.
<laughs> Arkadaşlar. Şimdi bazı önceden dürbünümüz vardı benim. Yani dürbünüm vardı. Bayağı vardı hem de. Artık dürbün bulamıyoruz.
Şu silah mı lan senin şeyin? Aynen.
Hı? Beyaz şey Evo işte. Beyler iki kişi kaldı. İki kişi var bizden ayrı.
Aynen.
İnşallah Small'dadır ya.
İndirir miyiz lan?
Norat'ta da olabilir. Adam
He?
İndirir miyiz?
Deneyeceğiz.
Evet beyler.
Smallville.
Burası. Kanka şu bizim yeşil eve çıkacak mıyız?
Gel gel. Bir oraya gidelim önce.
Abi yalnız bize şey lazım ya.
Ne lazım?
Ne?
Bir adam bulup öldürelim ya.
Bir dakika beyler, bir dakika beni korusanıza. Tamam.
Maşallah hepimizin kafasındaki kask bir ayrı.
Aynen. En iyisi benimki oğlum.
Aynen. Sonra benimkiler.
Benimki be.
Tamam beyler, kavga etmeyin. Ben size hepinize şapka veririm. Sorun yok.
Biz kask istiyoruz, şapka mı?
Ekos'u tarayacak mıyız lan?
He?
Ekos'a bakacak mıyız?
Geliyoruz oradan abi, niye bakmadık şimdi?
Hayır oğlum şeye yani. Bakacak mıyız içine?
Atma depar.
Beyler.
Atma o deparı.
Koyu boy oldu. Koyu boy.
Koy koy.
İsteyen var mı?
Yok.
Ne?
Deri şapkayı ne yapayım abi, kask var.
Bir şu eve çıkalım bir. Bakalım etrafa.
Zombi falan yok değil mi evde? Ha, yok.
Bir dakika çekil, bir adam mı lan? Dur.
Biraz gözetleyelim. Şimdi arkadaşlar çok tehlikeli.
Hmm.
Yani zombilerden daha tehlikeli bir şey var bu oyunda. İnsanlar. Mesela
Ben.
hackerlar var. Ya <laughs> bir sus. Hackerlar var. Bir de ben şu oyunun sesini bir kısacağım ya biraz. Dur buradan. Ah şuradan. Zombinin sesini duysak gelince yeter. Benim sesim gelsin biraz. Yani duyulsun yani.
Bir gidelim o zaman.
Gelin içeri girelim.
Nereye?
Yalnız ben Small'dan şüpheleniyorum beyler.
Gelin bir istasyona girelim. Ee, polis istasyonuna.
Yerine mi geldi?
Deniz senin sesin az geliyor ha.
He?
Senin sesin bazen az geliyor.
Neden?
Mikrofona uzak mı duruyorsun?
Çok uzağım hem de. Ya ben e, laptop'tan oynadığım için şimdi arka arkaya bilgisayarlar var. <coughs> Ondan dolayı olabilir. Yani çok mu az?
Ha, yok yine duyuluyor. Ha, videoda duyulur mu?
Tamam.
Ben onu şey yapıyorum. Şimdi buglar var oyunda. Bug daha doğrusu yanlış söyledim.
Yani ben bugger.
Ben üstüne falan girebiliyorsunuz.
Dünya markete girek.
En dipten atla ki görmesin şerefsizler. Ha şurada bir tane var bak bak.
Nerede lan?
Tipi gördün mü bak marketin önünde bak. Yeşil şeyin önünde.
Ben bir Rambo bıçağına gideceğim.
Vurma bak vurma sakın silah çıkarma. Rambo bıçağı al.
Ben de tamam.
Tamam. Ben şuraya girersek girsem görür mü lan acaba? Gördü.
Geliyor geliyor.
Bak abi uzak dur benden. Uzak dur uzak dur. Ah vur bir tane daha. Ah. Abi arkamda falan geçmeyin. Vuracağım diye vuramadım hayvana ya. Size vuracağım diye.
Hayvana.
Bıçağı olmayan alsın.
Bıçağı olmayan var. Herkesin.
Abi full yemek buralar al.
Al abi yemek al ya. Lazım oluyor sonra. Mal gibi kalıyoruz.
Bak orada Rambo bıçağı var sağ tarafta.
Beyler burası loot edilmemiş istasyon. Ha, polis istasyonunda vardır silah. Ha şimdi karşıya girelim. Ha, karşıya girsek mi? Sen gir. Sen bak sende hiç şey yok.
Oya çok iyi dokuz M M A.
Parayı alalım. Uzak uzak dur şu zombilerden.
Ben bir post ofise bakalım dedim.
Tamam gir abi. Arkadaşlar zombiler
Zombi var. Nereye gittiniz?
barometre var sağ üstte. Zombiler ona göre görüyor görmüyor. Öyle değişik bir şey.
Yalnız fazla ağır diyor ya.
Aynen çok loot ediyoruz.
Yok bir şey.
Ne yapıyoruz beyler?
Polise gireceğiz. Dur şunun arkası.
Station mı?
Station tabii. Um,
Beyler çıkarsa bana verin ne olur.
Geliyor bir tane zombi geliyor. Bende bende bende.
ben giriyorum istasyona. Bak istasyona girince dikkat et. Sağdan bir tane zombi gelebilir.
Kemal sen dışarıda kal kanka. Koru.
Ha, Desert Eagle. Başka? Silah, tüfek. Tüfek yok. Oh. Desert Eagle'ı boş ver ya. Alacaksan al. Alacak mı?
Almamız abi Desert Eagle. Kemal alabiliyorsan al şu silahı.
Aldım.
Ya aldı tamam.
Ben aldım. Yürü.
Çıkalım.
Small'da adam yok galiba ya. Gerçi belli olmuyor.
Hiç belli.
Aynen.
Ha, buranın çatısına çıksaydık.
Abi yasak.
Hayır yasak. Aynen.
Niye adamlar çıkıyordu? Post office nereye? Eczane mi bakacağız?
Hayır hayır şu ilk önce arkaya bakalım.
Biz hiç o arkaya bakmıyoruz. Sonra hep üçüne giriyoruz, kaçıyoruz sonra. Ha, dördüne pardon.
Evet.
Bir, iki, üç, dört. Tamam.
Ben eczaneye bakıyorum.
Gir. Ben Kemal Şel'e gidiyorum. Deniz'le. Arkaya hiç bakmadım daha önce, merak ettim.
Oğlum burada bir adam varsa var ya. İçeride bir tane zombi var.
Onu alacağına önce bir öldür. Ah, bandajları çalayım. Parayı da çalıyorum. Ah, aldı parayı.
Lan, aha aşı buldum.
Aşı buldun. Güzel.
Abi bu nedir? Ben
Gelsenize eczaneye.
ben hiçbir şey alamıyorum yerden ya.
E, şeydir abi. Yerin yoktur. Hareket et bir düzgün.
on yedi kilo çüş.
<laughs> Şırıngayı da aldı, tamam.
En çok item top.
Buraya gelsenize. Alamıyorum. Hep antibiyotik falan var.
Ben de alamam ki.
Tamam geliyorum. Ben alıyorum hepsini.
on
Ömer gel, eczanenin içine gel.
yedi nokta altı kilo dolu.
Sen zombi mi alıyorsun? Aynen.
Ömer gel.
Geldim. Nerede şeyler?
Heh. Full burası dolu gel.
Malzemeleri göster. Ha, şimdi güzel.
Malzeme.
Aşı var.
Aşıyı aldın mı?
Alamıyorum. Doldu çantam.
Aldım.
Tamam beyler ben aldım, hadi gidelim.
Çanta doluymuş, bilmiyorum. Ama ağırlığı az. Üstüne alabiliyorum item. Çık sen şuradan, zombiye vuracağım. Çık. Bakın tipi görüyorsunuz. Tip tip. Kadın zombi bu. Kafasına vurmak lazım.
Abi markette baktık ya.
Ölmesi için. Markete baktık. Zombileri öldürelim lan. Can sıkıntısı. Kafasına vur. Kafasına vur. Ha. Şu ikisini de alalım gelin. Ben alacağım birini.
Şu şeye bakmadık. Diğerini ben de.
Kiliseye.
Şöyle şöyle vuruyorsunuz. Ah indi. Onu uzak durayım ben. Bir tane daha mı geliyor? Yok. Ama girin abi kiliseye.
Her adam var ha.
Nerede?
Dur.
Ben de normal adam zannettim ya, zombiymiş.
Zombi geliyor bende.
Al onu. Polis zombi. Alın onu. Kiliseye giriyorum ben. Bir tane daha mı geliyor? Yok. Ama ben bu kilisede hiçbir şey bulamıyorum. Mine yok. Ah ne var bu? Bu ne? Meyve suyu. Ha. Çok bir şey varmış gibi. Bir de. Orada benim zombi mi geliyor? Zombi geliyor.
Alırım ben.
Tamam kapıya bak. Yemek ihtiyacım var. Heh, al onu sen. Başka bir şey yok mu lan? Yok. Bakayım yok hiçbir şey. Siz C'ye basıp F P S'de mi oynuyorsunuz yoksa T P S mi? Ah.
Ben dışarıdan oynuyorum.
Değişiyor.
Ben
Bir tane serseri geldi.
Bazen dışarıdan, bazen içeriden.
Bir tane serseri geldi. Ama bu zombiyi kim öldürdü?
Ben.
Tamam o zaman.
<laughs> tırstı.
Post ofise baksak mı?
Serseri indirmişliğimiz var oğlum.
Ha?
Bir de P V P var oyunda.
Şuradaki de bende.
Yani birbirimize vurabilme ihtimalimiz var. O yüzden uzak gidiyoruz genelde.
Bir de soyguncu var.
Dövüşürken bir. Neyi var? Oo soyguncu. Bir de serseri. Oo iyiymiş. O zaman small pusalım bir yere.
Nereye gittiniz lan?
Small pusun bir yere.
Bir tane daha geliyor, onu ben alacağım. Sana geldi lan.
İkisi de sana geldi. Ha.
Beyler yardırın, posta girin.
Ha posta gir abi, sıkıntı yok. Boş içerisi. Gerçi zombiler çok yani giriyor da ha, genelde adam olmadığı sürece girmiyorlar bu tarz yerlere. Tamam bir vaka göstereyim arkadaşları. Aha bu. Aha bu. Aha ben. Ben kendimi.
Adam var lan.
Ananı. Nasıl oldu lan?
Öldün mü?
Ölmedik dur. Mosberg al, Mosberg al.
Ya hayır. Dedim adam var yani.
Abi sen bir koru, ben Mosberg alayım da bari bir korkutayım.
Koruyorum, koruyorum.
At şunu at. Mosberg alayım bari, o yakından vurur. Hah. Bismillah. Tırstım lan. O nasıl çıktı oradan? Şerefsiz. Orada orada. Adam orada. Dur. Çık lütfen, çık lütfen lütfen. Bir çıksa var ya kafasına çakarım. Mosberg var. Şerefsiz.
Ben de Six Av'ı geri aldım.
Al al al.
Kanka ben hafiften dışarı çıkayım.
Tamam ben bakıyorum buradan. Dikkat et arkadan gelmesin hepimize. Öldüm deme.
Öldüm ya.
Geliyor içeri hadi. Gel hadi come on. Come on.
Oha. Aldı lan.
Öldürdüler mi?
Hepimiz aldılar abi, ne yaptık ya? Abi lan. Soyguncu olunca kaç abi ya. Of. Neyse bu videoda sonuna geldik.
Beyler ne Öldünüz mü?
<laughs> Öldük hepimiz.
Öldük öldük.
Abi adam üçümüzü tek aldı ya.
Neyse ben kapatıyorum. Hadi. İyi günler. İyi oruçlar diyelim. Ramazan. Hadi iyi günler. Hepinize iyi oyunlar.